Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Orhan Gün. Bugün sizinle birlikte liglerimiz sona erdi ve bonusları dağıtmaya geçeceğim. Ama geçmeden önce biliyorum ligleri video atamadım. Ama 7'de 7 yaptık Filinta klanında. Diğer klandaki durumumuzu da göstereceğim. Eğer zamanımız olursa da 2-3'er tane attığım üçlüklerden size paylaşmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar burada bonus vermemiz gereken TLS ekibinden arkadaşlar var. Sağ olsunlar. Medet abi saygılar. Dedi ki arkadaşa destek verelim kardeşime dedi. Sen dedi iyi bir adamsın falan dedi. Çok teşekkür ederim. Gururumu okşadın abi. Ve TLS ekibinden sağ olsun yani 10-15'e yakın hesap geldi ve ligi atlattılar sağ olsunlar. Usta lige yükseldik arkadaşlar. Şöyle tıklarsak zaten gördüğünüz gibi 7'de 7 yaparak Usta lige yükseldik. İsterseniz şöyle bonuslara geçelim. Abdurrahman abi sana saygılar, sen istemiyorsun, 2 tane maksimum hesabım var dedin. 7'de 7 atmış adam, helal olsun. Yusuf Durak ben bir tane alabilir miyim demişti. Verdim. Yavuz 2 ve 3'e verecektik ama Yavuz 2'ye vereceğim. 3 şimdilik dursun çünkü yeterli değil. Hesapladım arkadaşlar, yetmiyor. Dark Lion gelecek ay sana sözümdür. Bu ay veremeyeceğim. Ali Çağlar her zaman sen alırsın. Çünkü bu klanda ana karakter sensin. Ben kendime almıyorum arkadaşlar. İnanılmaz ihtiyacım var ama söz verdiğim arkadaşlar olduğu için almayacağım. Taner'e veriyorum. 75 yıldız Şimşek kesinlikle sözümüz var. Lider Azadi 2 aydır almıyor. Şimdi sırası geldi, aldı. Albatros'a normalde bu ay değil gelecek ay sıra geliyor. İkinci kez katılan arkadaşlara ama bu ay söz verdim madem vereyim dedim. Hüseyin'im kesinlikle alacak. Şimdi bir kişi mi kaldı? Ömercan'a da vereceğiz arkadaşlar. Aynen TLS Ömercan'a da vereceğiz. Bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bonus ver dedim. Seçilen üyelere bonus verilsin mi? Verilsin dedim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kimse bana kırılmasın, gücenmesin. Kendime dahi alamadım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buradan bir adet saldırı da yapacağım video sonunda demeye kalmadan. Hatta ordum hazır mı? Ordum hazır. Ayarımı çekip bir saldırı yap demeden önce burada attığım şöyle iki tane güzel üçlük var arkadaşlar. Burada ligin 6. gününde 6 numaralı belediyeye attığımız max artı max bir köye düşük hesabımızda attığımız bir 3 yıldızı size izletmek istiyorum arkadaşlar. Belediyeyi sinsilerle aldım. 15 tane sinsi goblin basıp planımı yaptım. Evet, şuradan tuzakları çıkaralım dedim ama mübarekler şuraya kaçtığı için iki tanesi de oraya gitti gördüğünüz gibi. Yani belediye yakın olduğu için hemen buradan ayıklamak hoşuma gitti. Bombaların hepsini bir tane sinsi çıkardı. Ve şimdi 7 tanesini aynı anda gönderiyorum. Belediyeyi görünmezlik büyüsüne bile ihtiyaç kalmadan alıyoruz arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Aldık. Diğer tuzakları da çıkardık.
Düzen tam, süper okçu, ejder, ejder binicilik. Süper ejder bu arada kullandığım ordu. Şöyle hızlandırayım arkadaşlar. Karar verme aşamasındayım burada. Sağdan barbar kral, soldan kraliçe şeklinde koridoru daraltıp ortadan ordumu gönderdim. Zeppelin'i gönderip kraliçeyi de Zeppelin'in özelliğini alarak rahatlatmış oldum. Şimdi gördüğünüz gibi şuraya klonları yapıştırdım. Klonların aldığı değere şimdi görünmezlikle birlikte bakın arkadaşlar. 2 kaya saçar, 2 tane X yayı, 3. X yayı da gitti. Hava savunması da gitti buradaki. Hiçbir şey kalmadı köyde. Ordum da çok hızlı ilerliyor. Sizi de sıkmamak için 2x'i 1x'e çekmedim. Şöyle güzelce izleyin dedim arkadaşlar. Ben burada güzel saldırılar gerçekten yaptım. Boyumu aşan saldırılar bile yaptım diyebilirim. Kraliçemizin özelliği yok ama son ana kadar yaşadı. Çok da güzel oldu. Son anda ölse de ordumuzun çoğu hayatta. 3 tane koskoca süper ejder, ejder binicimiz hayatta ve 3 yıldızı aldık. Şimdi bir tane daha size buradan saldırımı izletmek istiyorum. Arkadaşlar ikinci saldırımı da izletip burayı noktalayacağım. Bu klandaki işlerimiz bitiyor. Şöyle 6 numaraya da yine aynı orduyla bu kez dedim kaya saçarlar filan belediyenin yanında kartal topunda indirirsem dedim kaya saçar belediye her şeyi alırız dedim. Hani sinsileri bu kez arkadaşlar şu depoları indirmekte kullandım. Çünkü onlar çok zaman kaybettirip orduyu eritiyorlar. Ben de madem öyle dedim onların canını düşürelim veya yok edelim. O şekilde başladım saldırıma. Şöyle 2x'e aldım. Şurada bir tane sinsimiz kalmış. Koridor açtım onunla da. Çok da güzel oldu. Kral kraliçeyi üst taraftan attım bu kez. Şuradan da ordumu şöyle yolladım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Zeppelin'i göndereceğim ki belediyedeki ağır savunmalar belediyenin oradaki bize vurmadan hemen halledelim diye. Şimdi attım görünmezlikleri, klonları. Bu kez içinde süper büyücü de var. Onlar da bayağı iş yaptılar sağ olsunlar. Bakın ağır savunma hiç kalmadı ve köy dümdüz oluyor. Daha kahramanlarımızın 3 tanesinin özelliği var. Süper okçularımız ölmeden önce sağ olsun çoklu cehennemi de alarak bize büyük bir iyilik yaptı. Barbar Kral'ın özelliği, kraliçe ve kraliyetin özelliği durmasına rağmen daha gerek bile duymayacağız yani. Çok güzel saldırılar. Max artı max 2 tane köyün üçlüğünü de izlemiş olduk. İkisinin özelliği de rakibe hediye oldu. Burada çok güzel saldırılar vardı. Sizle paylaşmak isterdim ama arkadaşlar izinde olduğum için paylaşamadım. Kusura bakmayın, video atamadım. Buradan bir tane de canlı saldırı yapacağım sizin için. Şöyle hemen bağışımı alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ordum hazır ama bazı ufak sıkıntılar var ordumda. Sıkıntı <laughs> demeyeyim de yani. İstemediğim şeyler var. Ama bozmak istemedim yine de. Uğraşmayalım, zaman kaybımız da olmasın dedim. Şöyle de 11.000 kara iksir gelince bu düzene saldırayım dedim. 2 tane ulan 3 tane hava savunması da yükseltmedeymiş ama neyse. Aman hep mi Max köye saldıracağız değil mi? Boş ver, şuradan salarız şimdi.
Şunu da al. Bir tane daha at. Öldü lan. Ben bunu da at. Abi onun alınması lazım. Alamadık. Alamadık. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan Barbar Kralı. Şuradan kraliçeyi gönderdim. Şunu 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 şöyle alalım. Barbar Kral nereye gidiyorsun ya? Manyak Barbar Kral ya. Şöyle attım. Şuradan da cadıyı atalım. Şuradan. Yavaş yavaş orduyu desteklesin. Kraliyeti de şuradan atıp Kaya saçarı bir adet donduruyorum. Şuradan zeplinimi attım arkadaşlar. Ben planımı siz yokken yaptım kendi kendime. <laughs> Barbar Kralımız öldü bile. Kaya saçara vuruyoruz. Şöyle koruyucu özelliğimi verdim. Bir tane üfle, ikinciye üfleyene kadar ben halletmiş olacağım. Zeppelin indirmemi şöyle yaptım. Öfkemi attım. İkinci görünmezliğimi yapıştırdım dostlar. Evet, çoklu gitti. Belediyeye ateş edeceğiz şimdi. Okçular belediyeye ateş eder misiniz yani? Tamam, belediye indi. Kraliyetimiz de gitti. Daha okçularımız hayatta. Klonlu okçularımız. Zaten hava savunmalarında falan sıkıntı olduğu için kolay oldu. Ganimetin hepsini aldık. Okçularımız klonlu hallerinde hala hayattalar. %97, 98, 99 ve %100. Burada da iki tane inşaatçımız boştaymış. Şöyle şuradakileri de toplayalım. Git. Allah Allah, şu uyarıyı verip duruyorsunuz ya. Bu arada savaş sonucumuzu da size göstermek istiyorum burada. Diyeceğim. 266 madalya aldık. Toplam 21 baskın elde ettik. Yok edilen düşman bölgeleri 46 diyor arkadaşlar. Bu şekilde yaptık ve tamamladık saldırılarımızı diyorum. Kara iksirimiz varmış. Ben burada atı vermek istiyorum arkadaşlar. Atı da vermesek mi acaba? Nasıl yapalım? Atı maxlamamız lazım. En az kullandığımız baykuş. Atı verelim ya. Atı verelim, kurtulalım. Kitabımız var mı? Var. Kitapta kullanalım mı? Şimdilik kullanmayalım. Süresiyle yükselsin. Niye kitabımız gitsin ki? Mesela kraliyet yükselse 267.000. Ben burayı 267.000'e tamamlarım kankalar. Şöyle bakalım kaç olduk? 272. Kraliyetimi hemen bir üst seviyeye kitapla veriyorum. Hatta bir tane de şöyle dükkandan madalya kullanalım. Kraliyetimizi maxlayalım. Sizin için kraliyetimizi de maxlıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel oldu. Tek barbar kralımız kaldı. Kahramanlarımızdan Muammer hesabında. Barbar kralı da bu sezon bir şeyden gelecek. Altın biletten gelecek arkadaşlar.
Bir tane de yeşil taşla alırız. Barbar kralımız bu sezon 77 ya da 78 olur. Gelecek sezonda da onu maxlarız. Hayvanları basacaktım. Şöyle büyülü ögelere bakayım. Kara iksir rünümüz varsa onu da kullanacağım. Dolu dolu video olsun. Yok. Tamam. Şuradan bir tane. Şu inşaatçılara 2 inşaatçımı veriyorum. Burada zaten dolu 2 inşaatçımız. Top havana vereceğim arkadaşlar. Havana bir tane veriyorum. Bu havan özellikle havan olduğu için yükselmesini istiyorum. Bir inşaatçımı boşta bırakacağım. Siz de biliyorsunuz genelde bırakıyorum. Duvar basmak adına. Şöyle bir tane de, hatta araştırmamız da mı çıkıyor? 11 günü var bebek ejderin. Allah, bitirdim. Madem videodayız. Şuradan bir tane de savaş çekici alıyorum. Hiç affetmiyorum. Gördüğünüz gibi bir tanesini daha maxlayacağım. Bakalım kara iksir birliklerinden neyi maxlayabiliyorum. Kara iksirlerden de çok lazım olan yok da minyonu 9 yapabiliriz. Minyona vereceğim ya. 13 gün sonuçta minyonu da kullanıyoruz. Verdim gitti. Siz saçmalığı olarak bakabilirsiniz ama maalesef <laughs> vermek zorundayım. Şimdi araştırda aynen öyle. Şu an ganimetimiz de yetiyor. Pekka'mızı da şöyle bir sonraki seviyeye yollayalım. Beklemeye geçelim diyorum. Hatta araştırma iksirimiz varmış. Kullan gitsin. Tamamdır. Arkadaşlar bu ligi de bu videoda göstermiş olalım. Burada da şu şekilde 7'de 7 yaparak 3 tane de Türk klanımız vardı burada. 2 ya da 3 Fırtına Sessiz. Bosporus, bir tane daha var mıydı? Bir de biziz. Aynen 3 tane Türk klanı denk gelmemize rağmen hepsini ezici bir üstünlükle yenerek Şampiyon Lig 3'e yükseldik burada. Burada birinci gündeki saldırımı bir tane şöyle hızlı bir şekilde izleteyim. 15'i üçlemişim. Ne saldırısı yapmışız? Süper okçu saldırısı arkadaşlar. Aslında atıcıyla da üçlediğim var burada. Ya iki orduyu şu anlık kullanıyorum. Şöyle 4x'e buradan çektim. Bir görsel şölen oluştu arkadaşlar. Siz de izleyin istedim. Şöyle gidiyoruz. Sol taraftan kral kraliçe gitti. Rakip kraliçeyi falan indirdi. İyi gidiyor. Kraliçemiz öldü. Okçularımız her yeri dümdüz tertemiz. Yani rakip kahramanları dahi temizlediler sağ olsunlar. Hiç ikiletmediler yani. Zaten kraliyetimiz var. İki tane kelle avcımız, duvar kırıcımız falan var derken bu şekilde gerisi temizlik. Gördüğünüz gibi net bir 3 yıldızla lige açılış yapmıştım. Zaten orayı da aldı.